Anam sikeyim.
Abi dur.
Kafamı vurdum ya. Ya kaza yaptım. <laughs> Oradan tam bu tarafa dönülür mü abi? Abi orta şuradan dönüyorsun.
Abi hata sende, bak ben oradan gördüm.
50 metreden dönüyorum.
Yok vallahi hata sende.
Arkamdaki araba hep görmediniz mi?
Yok sinyalin bile açık değildi abi.
Abi kamera çekiyor. Kamera çekiyor ya.
Nasıl gireyim başörtülü buraya?
Abi hata sende, görmedin. Sinyalin de açık değildi.
Motorla Vlog kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Biliyorsunuz bir önceki videoda kaza yapmıştım arkadaşlar. Kaza videomuzdu maalesef. Kötü bir kazaya uğradık. Şükürler olsun ki canımıza bir şey olmadı. Ufak tefek sıyrıklar, biraz kafada şişlik. Böylece atlatmış olduk. O yüzden kazadan sonraki ilk video arkadaşlar. Motoru daha yaptırmadım. Hem nerede ne hasar var bunu size göstereyim istedim. Hem de videoyu attıktan sonra çok fazla destek gördüm arkadaşlar. Orada kaza anında da gördüğünüz gibi zaten bütün motorcu arkadaşlar toplandı. Allah razı olsun. Hepsi destek verdi. Adamı bildiniz, gördünüz. Yani adam hala ben haklıyım diyor. En sol şeritten 3 şerit değiştirip farklı bir yola girmeye çalışıyor. Biz düz şeridimize girmişiz, gitmişiz. Düz şeridimizden giderken geliyor bize çarpıyor. Bir de diyor ki hala sen suçlusun, sen haksızsın. Yani Allah akıl fikir versin. Yani orada motorcu arkadaşlarım olmasaydı o arkadaşın, o kaza yaptığım arkadaşın susacağı yoktu arkadaşlar. O kadar Çirkef bir tavırla saldırıyordu ki yani muhtemelen bana saldıracaktı bile yani. Öyle bir cesaret vardı adamda. Cahil cesareti mi artık nedir bilmiyorum ama çok farklı bir cesareti vardı. Ancak motorcu arkadaşlarım sağ olsun orada toplandı hemen. Görenler de olayı anlattı. Ben de zaten kamera açıktı. Dolayısıyla kameradan da gösterdim ve hala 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 sen suçlusun diyor. Yani orada da olsun, videoyu attıktan sonra da olsun çok büyük destek gördüm arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Mesaj yazan, videomu izleyip beğenen, kaza anında oradaki arkadaşlara, destek olan arkadaşlara, yani sadece bana değil, haklının yanında olan arkadaşlara, orada gördüğünü savunan arkadaşlara, söyleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. O yüzden bu videoyu da çekeyim istedim. Hem de size motoru da detaylı bir şekilde göstereyim. Neresinde ne var ne yok. Sakin bir kafayla size de anlatayım istedim. Hem de o mesaj yazan, yorum yazan arkadaşları da onurlandırmak için videomda onların yazdığı yorumları da yayınlamak istedim. Ben de onlara öyle bir teşekkür etmek istedim. Umarım güzel bir video olur. Siz de izlerken keyif alırsınız. Böyle güzel bir yere geldim işte arkadaşlar. Şuraya oturayım. Tam gölgeye. Şuraya manzaraya karşı da dururuz. Motorumuz da burada dursun. Güzel bir video çekeriz inşallah. Hadi bakalım, ben tezgah kurayım. Hatta şöyle bakalım ne getirmişiz. Öyle bir içecek aldım şoktan. <laughs> Dilim damağım kurur. İçerim diye. Bir şeyim yok arkadaşlar. Öyle ufak tefek sıyrık. Sadece şu bilek biraz ağrıyor. Yani biraz o var. O da olacak yani. Büyük bir kaza atlattık. Öyle küçük gibi görünebilir belki kameradan vesaire ama gerçekten de şeydi yani, sağlam bir kazaydı. Allah korudu yani. Allah yardım etti diyelim. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Allah daha beterinden saklasın. Neyse arkadaşlar, ben şu tezgahı kurayım. Sandalyemi, masamı kurayım. Ondan sonra konuşmaya devam ederiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir yere konuşlandım. Burada hem sohbet ederiz hem sessiz hem de mükemmel bir ortam var. Gördüğünüz gibi çiçeklerin içinde. Motorumuzu da buraya park ettik. Karşımızda bu Kemerburgaz tarafından gelen bir çay var arkadaşlar. O da Haliç'e dökülüyor. Tam onun orası. Şurası da Ali Bey Köprüsü. Benim kaza yaptığım yerin az ilerisi. Şu gördüğünüz köprü. Tam o köprünün oradan adam düz gelirken sol şeritten en sağdaki yola dalmak için 3 şerit atladı, geldi bana vurdu. Öbür tarafa geçmedim arkadaşlar. Aslında öbür tarafı daha güzel, denizin kenarı. Ama burası daha sakin olduğu için video çekeceğim dedim. O yüzden buraya geldim. Gördüğünüz gibi burası da cennet gibi bir yer. Gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Burayı yeni yaptılar. Basket sahaları, çimler, oturacak yerler falan. İlk önce motoru göstereyim arkadaşlar size. Nerede ne hasar var, onları paylaşayım. Çantada gördüğünüz gibi hiçbir hasar sıkıntı yok. Çanta değmedi galiba. Böyle zaten sol tarafa yattı. Sağ tarafında bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Şöyle sıfır gibi bu taraf. <laughs> Sağı sıfır. Sol tarafı pert oldu. <laughs> Yani pert olmadı ya. Biraz abarttım da. Tabii çizikler falan var. Araba geçsin arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Araba Allah'tan yavaş geçti. Biraz önceki hayvan gibi geçti arkadaşlar. Her yeri toz duman yaptı, geçti gitti. Gördüğünüz gibi ön tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Bu tarafında, yani sağ tarafında. Şöyle. Bu tarafta da bir hasar yok. Ayna da temiz. Zaten bu ayna genişletici önceden kırılmıştı. Şöyle. Bu taraflarda da bir problem yok. Böyle. Buralarda da herhangi bir sıkıntısı yok motorun. Çantanın bu tarafında da bir sıkıntı yok. Sağ tarafında da gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Çantaya hiçbir şey olmadı.
Şimdi gelelim sol tarafa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan göstererek geleyim. Burada bir şey yok. Bu tarafta farda da bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Far da temiz. Ancak şurası bayağı bir çizildi arkadaşlar. Bayağı bir derin çizildi. Gördüğünüz gibi bu değişecek. Şöyle. Şurada kırık var arkadaşlar. Şu yerinden çıkmış. Muhtemelen zaten bu komple değişecek. Altta bir şey yok. Gördüğünüz gibi şuralarda falan vida düşmüş. Vida lazım. Orada da aynı şekilde. Doğu gerçi bunların vidası falan tam. Ya sağ tarafında hiçbir şey olmadı. Şu sol taraf, şunlar değişecek. Gördüğünüz gibi şurası da şöyle çizik. Bu da değişebilir. Şurası kırılmış hafif. Görüyorsanız. Biraz buralar çizik. Paspaslarda bir sıkıntı yok zaten. Ondan sonra burada da bir problem yok. Yan ayaklıkta da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada hafif bir çizik var. Orta sehpa arkadaşlar. Bu eğildi. Buraya sıkıştı. Orta sehpayı şu an kullanamıyorum. Eğer indirirsem, çünkü bir kere indirdim, gördüğünüz gibi şurada iz yaptı. Yani bu da değişecek muhtemelen, bu kapak da değişecek. Şöyle gördüğünüz gibi oynattı. Buraya sıkıştığı için orta sehpayı kullanamıyorum. Bu doğrulursa şöyle eğrilmiş arkadaşlar. Bu doğrulabilir. Doğrulursa burada bir hasar yok orta sehpada. Sadece eğik. Ama şu kapağı değişmek lazım. Çünkü çizilmiş buralar. Gördüğünüz gibi şurası, şu kapak da değişmesi lazım. Burası da bayağı bir şöyle görüyorsanız derinden çizilmiş arkadaşlar. Bu da değişmesi lazım. Başka buralarda ufak tefek çizik var. Ya motorun gördüğünüz gibi fazla bir hasarı yok. Bende var mı hasar? Şöyle göstereyim. <laughs> Elim arkadaşlar, bilek ağrıyor. Bilek bayağı bir ağrıyor. Şu dirseğimde bir çizikler var, sıyrıklar var. Şimdi göstermeyeyim. Videoda açık yara olmasın. Biraz sıyrıldı yani bayağı bir. Bir de bacağımda, sol bacağımda bir şurada bir hafif sıyrık var. Bir de buralarda sıyrık var. Allah'tan fazla bir şey olmadı. Dediğim gibi ucuz yırttık arkadaşlar. Ucuz kurtulduk. Yani yiyecek ekmeğimiz varmış. Sağlam bir kaza yaptık arkadaşlar. Ama Allah korudu. Şükürler olsun buna da. Daha beterinden Hepimizi korusun arkadaşlar. Umarım bundan sonra herkes kaza bela olmadan motorlarını güzel bir şekilde kullanır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Trafikteyseniz başınıza bunlar da geliyor. Umarım böyle hiç kimse kaza yaşamaz. Ama yaşarsa da benim gibi böyle ufak tefek sıyrıklarla atlatır umarım. Ne diyelim? Dileğimiz bu şekilde. Allah dualarımızı kabul etsin. Herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Şimdi koyalım tripodumuzu şuraya. Ondan sonra devam ederiz sohbetimize de. Mükemmel bir hava var arkadaşlar. Hava çok sıcak. Bayağı güzel bir hava var. Hem böyle değerlendireyim, oturayım dedim. Biraz sakinleşmeye ihtiyacım var. Bayağı stres içerisindeyim. Açıkçası ne kadar masraf çıkacak falan hiçbir fikrim yok. O biraz strese sokuyor. İşte bir de Honda bayileri arkadaşlar dosya açmıyormuş. Yani ben kaza yaptıktan sonra tutanak tutturdum. Sonra servisten randevu aldım ama biz kazalı motor yapmıyoruz dediler. Yani yapacaksın, cebinden ödeyeceksin. Sonra sigortadan alabilirsen alacaksın dediler. Tamamen insanları kandırıyorlar arkadaşlar. Siz cebinizden yaptırdıktan sonra sigortadan ben paramı nasıl alacağım? Eksper gelip bakmamış olacak, dosya açılmamış olacak. Dolayısıyla o sigorta o parayı bana verir mi? Vermez. Yani dolayısıyla gel diyor, paranı ver diyor, git diyor. Ben diyor senin diyor sorunlarınla ilgilenmem diyor. Şey diyorlar, gelirsin yaptırırsın. <laughs> Sonra paranı sigortadan alırsın diyorlar. Ya dosya açılmamış olacak. Dosya açılmadığı takdirde eksper gelmeyecek. Eksper gelip bakıp ne kadar masraf var, neresinde neresinde hasar var, bunları rapor haline getiremeyecek. Dolayısıyla sen eğer sigorta şirketine başvurduğunda sigorta şirketi senin verdiğin faturayı kabul eder mi? Etmez ki. Yani mantıklı olalım arkadaşlar, bu devirde kim kime bedava para verir veyahut da işte bedava bir imkan sağlar? Mümkün değil. Yani sizin sadece paranızı alıp sizinle ilgilenmiyorlar. Malın arkasında durmuyorlar. Kaza yaptığınız zaman dosya açmıyor. Ne demek dosya açmıyorsun? Sen servissin ya. Getiririm ben oraya. Dosyanı açarsın. Eksper gelir, bakar, der ki şu kadar işte yazar çizer raporunu hazırlar, çeker gider. Sen de yaparsın. Ondan sonra paranı da alırsın. Bak ben paramı da veririm. Sonra paramı da veririm. Faturalandırırsın. Ben o faturayla dosyam açılmış olur. Eksper raporunu hazırlamış olur. Sonra giderim sigortaya başvururum. Paramı da alırım arkadaşlar. Yani dolayısıyla Bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bunda bir size ekstra iş yükü yok ki. Yani bu kadar saçma şekilde niye hareket ediyorsunuz? İnsanları mağdur ediyorsunuz. Paranız değerli onların gözünde. Siz değerli değilsiniz. Net bir şekilde ifade edeyim yani. Buradan da çok yanlış yaptılar. Yani onu net bir şekilde ifade edeyim. İnsanları hani dinlemiyorlar bile. Muhataba bile almıyorlar. Bu kadar da hani olmaz yani. Bu kadar ayıp edilmez yani. Durum bu arkadaşlar. Yani motoru kendi cebimden, kendi paramla yaptıracağım. Haklıyım, gördünüz. Geldi en sol şeritten vurdu. En sol, en sağ şerite 3 şerit değiştirerek başka bir yola girerken geldi bana vurdu. Ama haklı olmama rağmen gidiyorum cebimden motorun parasını vererek kendim yaptırmak zorunda kalıyorum. Benim memleketim Karabük. Öyle bir Safranbolu'ya gideceğim. Belki Safranbolu videosunu da atarım bundan sonraki videomda, belki Safranbolu videosu olur. Yani biraz moralim bozuk, çekebilir miyim bilmiyorum ama çekebilirsem en azından çekebildiğim kadarıyla onu da paylaşırım. Onu da gelecek videom olarak belki onu atarım. Safranbolu güzel bir yer. İnşallah çekerim. Bir problem olmaz. Çekerim de atarım da siz de izlersiniz. Hem de görmeyenler de görmüş olur. Moralimiz bozuldu ama tam gaz devam edeceğiz. Videolarımıza daha da hızlı, daha da fazla video çekerek bugünleri atlatacağız hep birlikte. Kanalımızı da büyütürüz inşallah. Daha büyük bir topluluk oluruz. Umarım güzel günler bizim için olur. Bu konu buraya kadar olsun arkadaşlar. Video attım, kaza yaptım diye izleyenler o kadar çok destek mesajı geldi ki her birine destekleri için teşekkür ediyorum. Yani ne kadar teşekkür etsem az. O kadar güzel destekler verdi ki hem kazayı yaptıktan sonra da motorcu arkadaşlar toplandılar, destek verdiler. O kadar hani mutluluk verici bir şey ki o kadar üzücü bir anın içerisinde destek oldular yani yalnız hissettirmediler. Aynı şekilde video attıktan sonra da birçok insan destek mesajı attılar. Ben de bu videoya ya sonuna ya da böyle konuşurken alttan geçen yorumları da fotoğrafını çekip onları da isimlerini, işte ne yazdıklarını falan, desteklerini videoda da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu izlerken de o yoruma yazan arkadaşların da isimleri, ne yazdıkları, iyi dileklerini sizin de görmeniz için bu videoya ekleyeceğim arkadaşlar.
Bu şekilde ben de onlara hem bir jest yapmış olayım, hem de onların desteğine destek vermiş olayım. Bu desteği unutmayacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Tanımadığınız insan size destek oluyor, iyi dileklerde bulunuyor. O kadar güzel bir şey ki anlatamam yani. Yaşamanız lazım ama umarım yaşamazsınız. Böyle bir kazada yaşamazsınız. Böyle bir kaza videosu da çekmezsiniz. Altına da böyle bir destek gelmez. Benim geldi ama hani bu mutlu etti beni yani. Bunları da ben teker teker böyle sırayla videolarımda da paylaşacağım o desteklerimi. O destek mesajı yazan kişileri de videoma ekleyeceğim arkadaşlar. İzlersiniz siz de. İçinde kanal olanlar varsa onları da takip etmenizi rica ediyorum. Çok güzel insanlar. Kanal olmayan insanlara da bir hayır duası gönderseniz yeterli. İki teker üzerinde geziyoruz. Her birimizin birbirimize duası lazım arkadaşlar. Desteklerinizin gerçekten çok teşekkür ederim tekrardan. Ailenizle mutlu, huzurlu bir ömür hayatında başarılar, işlerinde bol kazanç diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Bunu vurdum ya. Oradan tam bu tarafa dönülür mü abi?
Abi hata sen de görmedin. Sinyalin de açık değil.